Şöyle bir başını dayar mısın?
Yaslan, yaslan kızım.
Rahat ol.
Eskişehir Tepebaşı Belediyesi, Kahramanmaraş merkezli yaşanan deprem felaketinin ardından bölgeye yardım eli uzatmaya devam ediyor.
Sen önce bakalım ne şikayetin var? Evet, evet, evet. Kolay gelsin.
iki Mart tarihinden bu yana Tepebaşı Belediyesi'nin öncülüğünde Eskişehir Büyükşehir Belediyesi, Türk Diş Hekimleri Birliği, Eskişehir Diş Hekimleri Odası ve Diş Malzemeleri Sanayicileri ve İş Adamları Derneği işbirliğinde hazırlanan Mobil Diş Kliniği aracı, diş tedavisi için gerekli olan ekipmanlarla birlikte Hatay'ın Samandağ ilçesinde depremzede vatandaşlara hizmet veriyor.
Nasılsınız? Sağ olun. Hmm. Bir tane. Önde de var, arkada da. Kaç yaşındasın? Normal. Tamam.
Tepebaşı Belediye Başkanı Ahmet Ataç da aynı zamanda bir diş hekimi olarak depremzedeleri yalnız bırakmıyor. Belirli periyotlarla bölgeye giderek iki bin yüz elli vatandaşın yararlandığı mobil diş kliniğinde depremzede vatandaşları muayene eden Başkan Ataç, Hataylılara Eskişehirlilerin sevgi ve selamlarını da iletiyor.
iki Mart'tan beri bu araç ve hekimler yoğun olarak çalışıyor. Biraz önce aldığım bilgilere göre yaklaşık iki bin yüz elli kişi e, tedaviden ve kontrollerden geçmiş. E, hala kapının önünde ciddi bir kuyruk var.
Her ilden gönüllü diş hekimleri bölgeye giderek mobil diş kliniği aracında depremzede vatandaşlara hizmet veriyor.
Bugün Sakarya ilimizin diş hekimleri e, o, bu otobüste görevli. E, yarın başka bir, öbürsü gün başka bir e, şehirlerimizden gelen diş hekimleri burada görev yapacaklardır.
Biz Sakarya'dan geliyoruz bu grup olarak. Tabii ki sürekli burada T D B'nin koordine etmiş olduğu bir çalışma programıyla her ilden buraya gönüllü diş hekimleri geliyor.
Projenin çok yerinde ve başarılı olduğunu ifade eden depremzedeler de önemli bir ihtiyacın giderildiğini kaydederek emeği geçen herkese teşekkürlerini iletiyorlar.
Ben de bütün Samandağ halkı adına bütün doktorlarımıza canı gönülden teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık diliyorum. Diyorum. Teşekkür ederim gerçekten. İyi ki varsınız.